Yeniden merhaba. Bugünkü videoda sizlerle birlikte esneme egzersizleri yapacağız. Peki neden esneme egzersizlerini seçtim? Çünkü sporcular dahil maalesef çoğu kişi esneme egzersizlerini ihmal ediyor. Peki bu esneme egzersizleri bizim için neden önemli? Özellikle bir antrenman, spor, yürüyüş bile olsa yaptıktan sonra kaslarımız çalıştığı için kas boyumuz kısalır. Biz bunu esneme egzersizleriyle, yani yaptığımız soğuma çalışmalarıyla kısalan kas boylarını tekrar uzatarak eski formuna getiririz. Bunu yapmamızın sebebi ise hem sonrasındaki oluşan o kas yorgunluğunu minimuma indirgemek, hem de bunu yaparak kasları eski formuna getirerek sakatlanmalardan sizi korumak. Aynı zamanda germe egzersizlerini biz rahatlamak, gevşemek için de kullanıyoruz. Özellikle gününüz stresli geçtiyse birkaç germe egzersizi yaptıktan sonra biraz daha dinginleştiğinizi hissedeceksiniz. Bu videoda vücudu alt gövde ve üst gövde olmak üzere ikiye ayırarak çalıştıracağız. Özellikle arka bacak kaslarımız, yani kalça ve diz arasındaki kaslarımızın çoğu kişide kısa olduğunu, özellikle de erkeklerde ve masa başı çalışan kişilerde daha kısa olduğunu görüyoruz. Aslında bu maalesef bel ağrısına da sebep olan etkenlerden biri. Belki de bel ağrınızın sebebi aslında çok basit bir şekilde bu kasınızın gergin olması bile olabilir. Bu kası şimdi basit bir şekilde nasıl esnetebiliriz ona bakalım. Önce tek tek yapacağız ve her zaman egzersizlerimizi çift taraflı, sağ tarafı yapıyorsak sol tarafı da aynı şekilde aynı tekrarda yapmamız gerekiyor. Tek bacağı uzattım. Ayak bileğimi çekebildiğim kadar kendime doğru çekiyorum. Yavaş yavaş uzanabildiğimiz yere kadar uzanıyoruz. Eğer bu sizin için ilk başta ayağa kadar olmuyorsa bile sizin sınırınız nereye kadarsa, dizse diz, ayak bileği ise ayak bileği, nereye kadarsa kendimizi zorlamıyoruz ve özellikle şu şekilde yaylanma yapmadan gidebildiğim son noktada kalıyorum. Ve asıl germe egzersizleri için kilit nokta minimum 20 saniye kadar pozisyonda kalmamız gerekiyor. Yavaşça diğer bacağa geçtim. 20 saniyenin sebebi şu, çünkü beynin bu egzersizi germe olarak algılayabilmesi için minimum 15 ila 20 saniye geçmesi gerekiyor ki oradaki germe uyaranları beyne o sinyali versin ve kası uzatmaya başlasın diye. Yani maksimum etki için yapıyoruz. Yavaşça geri döndüm. Bacaklarımı bu sefer ikisini de uzattım. Ayak bileklerimi çekebildiğim kadar kendime doğru çekiyorum. İsterseniz burada elinizle arkadan destek alabilirsiniz eğer dik durmak sizi zorluyorsa. Yine burada 20 saniye kalacağız. Ve ayaklarımın şeklini bozmadan nefes aldım, verdiğim nefesle gidebildiğim kadar öne doğru gitmeye çalışıyorum. Yine dediğim gibi sınırınız ne kadarsa, bilekse bilek, Dizse diz, ayaklarsa ayaklar. Burada bunu yaparken sadece omurganızın çok fazla bu şekilde kamburlaşmamasına özen gösterin. Olabildiğince sırtı dik bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Yavaşça geri geldim. Şimdi bacaklarımın yan kısmını esnetmeye çalışacağım. Yerdeki ayağım yine aktif. Dönebildiğim kadar kendimi döndürüyorum ve burada dirseğimle dizimden hafif bir itme uyguluyorum. Biraz daha yan arka bacak kaslarımız gerilecek. Yine 20 saniye kaldım ve yavaşça bıraktım. Her zaman çift taraflı yapıyoruz. Diğer tarafı yerleştirdim ve dönüyorum. Evet, arka bacak ve yan kasları esnettik. Şimdi gelelim kalça ve diz ön bölgesini esnetmeye. Bu kası en kolay ve en güvenli şekilde esnetme yollarından birini yapacağız şimdi. Alttaki dizim bükülü ki dengemi sağlayabileyim diye. Dizimi büktüm ve bacağımı arkaya doğru aldım. Elimle ayak bileğinden destekledim. Çekebildiğim kadar kalçaya doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Eğer burada çok rahatsanız biraz daha kalçayı geriye vererek şu öndeki uzunluğu, öndeki mesafeyi arttırmayı deneyebilirsiniz. Yine kalabildiğiniz yere kadar kendinizi zorlamadan 20 saniye kalıyoruz. Yavaşça bıraktım. Diğer bacak için ters yöne döndük. Evet, alt gövdeyi hızlıca ve basit bir şekilde esneme egzersizlerini yaparak çalıştırdık. Şimdi gelelim üst tarafa. Önce yan gövde kaslarını gereceğiz. Bunu yaparken ister bağdaş kurabilir, bağdaş kurmak sizin için zorsa yanları boş olacak bir şekilde sandalyeye oturabilirsiniz ya da yatağınızın kenarında da yapabilirsiniz. Elimi destekledim. Nefes aldım, verdiğim nefesle yavaş yavaş yana doğru gidiyorum. Burada bunu yaparken kalçamın, ters yöndeki kalçamın şöyle havaya kalkmamasına özen göstereceğim. Olabildiği kadar kalça üstünden, yani bel ve tüm omurgadan esnemeye çalışıyorum. Eğer bu hiza sizin için çok kolaysa dirseği büküp biraz daha germeyi derinleştirebilirsiniz. Ve boynumu hiçbir şekilde önden ya da yandan sıkıştırmıyorum. Nefes aldım. Ortaya geldim. Bu sefer verdiğim nefesle yine yavaş yavaş yana doğru gittim. Beklerken özellikle nefes alıp vermeyi unutmayın. Genelde nefes çünkü bu arada tutulabiliyor.
Ve yavaşça döndük. Şimdi az önceki harekette tüm omurgayı yanlara doğru germiştik. Şimdi sadece sırt, göğüs seviyesinden itibaren yapacağız. Burada yine verdiğimiz nefesle yana doğru gidiyorum. Ama sanki birisi beni sırtımdan, şu göğüs hizamdan itiyormuş gibi yana doğru gittim. Alt tarafın bel kısmında hiçbir şekilde yana esneme yok. Nefes aldım ortada. Yine verdiğim nefesle diğer yan. Sonraki hareketimizde yavaş yavaş sırtın esneme kapasitesini, hareket kapasitesini aslında artırabilmek için çevirebildiğim kadar yine göğüs hizamdan arkaya doğru vücudumu döndürüyorum. Yavaşça ortaya geldim, nefes aldım. Yine nefes verirken diğer yana doğru döndüm ve burada bekliyorum. Şimdiki yapacağımız egzersiz özellikle bilgisayarla masa başında çalışan kişiler için oldukça önemli. Çünkü genelde gün içindeki postürümüz öne kapalı bir şekilde. Omuzları ve sırtı açmak, rahatlatmak için elimi yere yerleştirdim. İki tarafa da yapacağız. Yavaşça kolumu yukarı kaldırdım. Gidebildiğim kadar arkaya doğru sırtımı esnetmeye çalışıyorum. Yerdeki dirseğimden ve elimden de destek alarak gidebildiğimiz kadar arkaya doğru gittik. Yavaşça geri geldim. Diğer tarafa yerleştirdim elimi ve arkaya. Sonra bu elim de yerdeyken yavaş yavaş diğer elimi de yerleştirdim. Sırtım hala geriye uzanmış ve omuzlarım açık bir şekilde. Başımı hafif yukarı tavana ya da gökyüzüne bakacak şekilde kaldırdım. Burada bunu yaparken kesinlikle şöyle tamamen arkaya doğru bırakmıyorum. Başımın arkası hala uzun. Sadece hafif bir yukarı doğru uzama. Ve yavaş yavaş geldim. Son hareketimiz. Burada artık omurgayı tamamen hareketlendireceğiz. İsterseniz dizlerden destek alabilirsiniz. Elleri dize destekleyip. Nefes alıyorum, verirken arkaya doğru omurgayı sanki omurgam C şeklinde olacak gibi yuvarlıyorum. Ve aldığım nefesi tekrar yavaşça orta noktada uzadım. Ve öne doğru biraz daha omuzlarımı geriye doğru vererek tekrar yavaş yavaş nefes verirken arkaya doğru esnettim. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu zaten çok rahatlatan bir egzersiz. Çünkü bütün omurgayı çalıştırıyor. Gün içinde ara ara sık sık yapabilirsiniz ne zaman isterseniz. Biraz daha burada bu hareketi aslında hızlandırabilirim. Yani yavaş yavaş sanki salıncakta sallanıyormuş gibi önüne geldim, nefes aldım. Verirken yavaşça arkaya gelip yuvarlandım gibi. Ve tekrar aldım nefesle öne. Bu sefer orta noktaya geldim. Belimi, sırtımı, omuzlarımı hizaladım. Ve verdiğim nefesle yavaşça serbest bırakıyorum. Evet, hem alt gövdeyi hem üst gövdeyi basit ama etkili bir şekilde esnettik. Deneyen herkese şimdiden şifa olsun. Sormak istedikleriniz için sizleri yorumlara bekliyorum.